Yürü!
Ya bırak beni.
Yürü!
Emre, çok büyük hata yapıyorsun. Benim belalım var. Psikopattır. Bak bulur yakalar seni, yakalarsa öldürür.
Pavyondaki itler gibi mi? Ne oldu? Hiçbiri alamadı seni elimden.
Ya Emre bak kurban olayım, sen koskocaman bir doktorsun ya. Ya resmen suç işliyorsun. Bak hapse düşeceksin ya beni kaçırdığın için, değer mi?
Sen beni dert etme. Ben her şeyi göze aldım. Biraz burada misafirim olacaksın benim. Ha, ama ben Zeynep'e yaptıklarımı anlatacağım dersen buradan çıkarız, karakola gideriz, ifadeni verirsin. Güzel güzel anlatırsın polislere her şeyi. Ama yok ben konuşmayacağım diye inat edersen o zaman görürüz bakalım hangimiz daha inatçıymış.
Ya Emre bırak gideyim ne olursun, benim hiçbir şeyden haberim yok gerçekten.
Gideceksin. Ama sadece gerçekleri söylediğin zaman.
Emre dur! Ya Emre ben hiçbir şey yapmadım.
Az kaldı sevgilim. Biraz daha sabret.